1970'lerde Türkiye. 1970'ler ya da 70'ler 1 Ocak 1970 ile 31 Aralık 1979 arasındaki zaman dilimidir. Dünya tarihinde bir değişim ekseni olarak adlandırılır. 1960'larda başlayan sosyal ilerici değerler 70'lerde de büyümeye devam etti. Çevreci hareket bu dönemde önemli ölçüde artmaya başladı. 1970'li yıllar siyasetin Türkiye'nin gündelik hayatına iz bıraktığı, solun etkisini yüksek oranda gösterdiği, toplumun ciddi bir değişim geçirdiği günlerdi. Dönemin siyasi aktörleri Süleyman Demirel, Bülent Ecevit, Necmettin Erbakan, Alpaslan Türkeş'ti. Deniz Gezmiş'in idamı, Maraş, Sivas ve Çorum katliamları, kanlı 1 Mayıs olayları, sağ-sol çatışmaları, 1974'teki Kıbrıs Barış Harekatı ve nicesi bu dönemde yaşandı. Bu dönemde et, yağ, benzin ve tüp gaz gibi ihtiyaçlar için insanlar upuzun kuyruklarda beklediler. O dönem Orhan Kemal, Kemal Tahir, Aziz Nesin, Yaşar Kemal ve Attila İlhan gibi isimler sadece yazdıklarıyla değil, düşünceleriyle de ön plana çıktılar. Çok da yaygın olmayan siyah beyaz televizyonda neler izledik o dönem. Küçük Ev, Zengin ve Yoksul gibi diziler için ekran karşısındaydık. Görevimiz Tehlike, Uzay Yolu ve Kaçak dizileri büyüklerin, Şeker Kız Kendi ve Pembe Panter çocukların favorisiydi. Aşk-ı Memnu ve Kaynanalar gibi yerli yapımlar da 70'lerde hayatımıza girdi. 70'ler Türkiye'sinde televizyon sinemanın tahtını sallamış fakat yıkmamıştı. Malkoçoğlu ile Tarkan rekabetini, Gülen Gözleri, Süt Kardeşleri, Yılmaz Güney'i, Selvi Boylum Al Yazmalım'ı seyrettik sinemada. Otomatik Portakal, Baba, Taksi Şoförü, Star Wars ve Alien gibi bugün kült olan filmler beyaz perdede ilk kez göründü o günlerde. O dönemler arabeskin yaygınlaştığı yıllar oldu. Anadolu Rock da o dönemde sahneye çıktı. Ajda Pekkan, Bülent Ortaçgil, Esmeray, Füsun Önal, İlhan İrem ve nicesi döneme imzasını bıraktı. Avrupa ve Amerika'da ise Pink Floyd, Led Zeppelin, The Rolling Stones ve Deep Purple sahnedeydi. Türkiye'nin Eurovision macerasının başladığı dönemde 1970'lerdi. Semiha Yankı'nın Seninle Bir Dakika ile yarışmaya katıldığı dönem bu 10 yıla rastladı. Siyasi görüşleri yansıtan kıyafetler o dönemin en ilgi çekenleriydi. Parkalar, renkli kıyafetler, miniler, maksiler, folklorik etekler, romantik elbiseler, düğmeleri göbeğe kadar açılan geniş yakalı ve desenli gömlekler dönemin modasını oluşturdu.